Avis 2023 Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın ikinci ayak yarışları Büyükşehir Belediyesi ve Kartepe Belediyesi destekleriyle Kartepe'de gerçekleştirildi. 40 sporcunun 3 çıkış üzerinden yaptığı yarışlar büyük heyecana sahne oldu. 5 ayrı kategoride 40 sporcunun katıldığı yarışlar kıran kırana geçti. Sporcular 6,5 kilometrelik parkurda tekli çıkışlar halinde zamana karşı yarıştı. Tırmanma yarışlarının ikinci gününde Kartepe yolunda 6,5 kilometre uzunluğundaki parkurda 3 çıkış olarak yarışlar yapıldı. Yarışların sonunda ödül töreni gerçekleştirildi.